Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tuğçe ile Sylvanian Family'min eşyalarını açıyoruz.
Merhaba. Evet, kargomuz geldi değil mi bugün? Bakalım. Açalım mı? Açalım mı?
Evet.
Tamam, hadi. Bakalım, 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 bakalım. Nereden açıyoruz? Buradan.
Aa, dur, biliyorum, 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 biliyorum. Ben açayım. Nerede açtım diyorum.
Ne geldi acaba? Hangi şey geldi Sylvanian Family'nin?
Evet.
Heyecanlı mısın? Ben heyecanlandım biraz.
Evet. Ben heyecanlandım.
Aç, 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 aç.
Aç. Aç. Aç. Aç.
<laughs> Dur, dur. Bir dakika. Bir dakika. Wow. Gördüm ben biraz.
Bir tanesini açayım.
Kapat gözünü, ben vereyim sana.
Bir tane.
Önce arkadaşlara gösterelim. Şöyle. Güzelmiş. Beklediğimden büyük geldi Defne. Görmek ister misin?
Evet. Geldi.
Çok güzel. Hadi bakalım. Açalım mı?
Evet, açalım.
Bizde evi vardı, değil mi? Sylvanian Family'nin evi. Şimdi ne bu? Setin adı ne? Diş.
Diş doktoru.
Dişçi. Evet, diş doktoru.
Hem de baba.
Dişçimiz de var.
Baba.
Baba dişçi.
Baba dişçi.
Hadi açalım. Bakalım bakalım. Nereden açılıyor bu? Buradan. Şimdi gösterelim değil mi? Bir de açıp.
Evet.
Güzelmiş bu. Beğendim. Beklediğim gibi geldi. Öyle diyorlar ya. Beklediğim gibi geldi. Evet. Ve indirimdeydi. Biz bunu yavaş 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 ters açtık. Neyse tamam. Şöyle çevir. Gösterelim mi?
İşte tavşan bu.
Ne bu? O kadar küçük ki. Şunlara. Minicik. Bu sandalyesi bak. Vay, şeye bak. Dişçi koltuğu.
Dişçi koltuğu.
Bu ne? Dur resimlere bakalım. Resimlerdeki gibi yapalım. Hmm.
Koltuk. Bak.
Evet. Şu ne? Aa, çok güzel. Maskesi bile var. Bu şeyin, değil mi? Dişçinin mi? Hastanın mı? Hastanın da var herhalde.
Aa bak.
Hastaya takılacak önlük de var.
Bak Tuğçe. Bak.
Evet bebeğim. Şu ne? Ha, bu malzemeleri koymak için. Doktor buradan malzemeleri alıyor ya. Defne. Anladın mı?
Hı hı.
Sonra bizim diğer...
Bab işte baba bu baba baba.
Ha, bunu çıkarmayalım bence şimdilik. Bunlar çünkü şey maskeleri. Ama bunlara bakabiliriz. Bu doktorun oturduğu e, şey tabure.
E.
Burada ağzını çalkalıyorsun. Işık da görünüyor ama anneciğim. Şurada fotoğrafta. O nerede? Eksik mi geldi? Heh, burada. Almamışız, unutmuşuz onu, gördün mü? Işığı da var.
Işık.
Şuraya takıyoruz arkadaşlar.
Işığını beğenmiyorum.
Yakınlaştırayım size. İşte bak buradaki gibi. Şöyle fotoğrafta görünüyor, göstereyim ben size. Ondan sonra
Işığını takalım.
tak bakalım. Orada da görünüyor mu? Bak.
Buraya tak.
Evet. Bakayım. Çok güzel oldu. Wow.
<laughs>
Işığı böyle tuttuğumuzda daha net görmek için şeyin dişçi dok şeyle dişçilerin konuşamadım. Bunlar da malzemeleri.
Otursun.
Gördün mü malzemelerini, neler var? Ağzı çalkalamak için bardak sanırım bu.
Aa, piyanonun üstüne benziyor.
Evet. Diş fırçaları var. Ondan sonra diş çekmek için bak aletler var. Bir sürü şey var. Heh, otur bakalım. Buraya otursun. Hasta, diğer Sylvian hasta olsun mu?
Aa, sevgiler. Evet. Ay, hangi müşteri gelecek göz görmek istiyorum.
Evet. Bu da müşteri, hasta olsun. Müşteri diyoruz yalnız, hasta. Hasta dememiz gerekiyor, tamam mı? Bu da hastamız olsun. Diğer Sylvian.
Aa! Ay. Buyurun oturun. Oturun bakalım. Buyurun. Buyurun oturun. Buyurun.
Arkadaşlar biraz daha net görsün. Ben şöyle yakın alayım. Sen göster bakalım nasıl muayene ediyorsun. Bakın ışığı bile var arkadaşlar.
Evet.
Şunlar da malzemeleri. Gösterelim mi?
Evet, onları yapacağız.
Şunlar.
Minicik.
Evet. Çok güzeller. Evet.
Diş çekmek için. Gerçek diş çekmek için mi?
Ne için mi?
Gerçek diş çekmek için.
Sence anneciğim? <laughs> Sence?
Evet.
<laughs> Hayır, bu buna oturmuyor.
Hayır.
Bu malzemelerin.
Nereye?
Malzemelerin o. Bak fotoğrafa.
Bakın fotoğrafta görünüyor arkadaşlar.
Hmm.
Şu bunun. Gördünüz mü? Buna malzemeleri diziyorsunuz. <coughs> Hadi muayene etmeyecek misin?
Ah!
Bekliyor hastan seni. Farkında mısın?
Nasıl manidem?
Dişi çok acıyormuş. Aa, doktor bey, dişimde öyle bir ağrı var ki inanılmaz.
Tamam, dişimi çekelim.
Önce bir muayene et bakalım. Belki dişini çekmeyeceksin. Belki başka bir tedavi yöntemi bulacaksın. Hemen dişini mi çekeceksin sen her hastanın?
Ne?
Bir bak bakalım önce neyi varmış.
Ne? Aa, bir tane çünkü var.
Çürüğü mü var?
Hı hı.
Hmm. Şunu düzeltelim.
Ne yapmalıyız?
Ama orada doktor bey bir düşmüş sanki ya. <laughs> Düşmüş bir şey olmuş. Ne olmuş? Buralar dağılmış. Şuraları bir düzeltelim.
Aa dur, evde, evine gitsin mi evine? Bir evine.
Bu malzemeleri bir dizse miydik acaba buradaki gibi? Bak fotoğrafta görüyor musun? Çok güzel.
Aa, diş fırçası. Ona diş fırçası, pembe diş fırçası verse iyi olur.
Tamam, diz istersen oraya malzemelerini. Güzel şeyler var, gördün mü? Evet.
Diş fırçası kullanmam lazım. Artık diş fırçası kullanıyorum.
Ne zaman fırçalamamız gerekiyor dişlerimizi?
Her gün.
Her gün, evet. Yemeklerden sonra.
Diş.
Değil mi? Uyumadan önce özellikle dişimizi fırçalamadan uyumamamız gerekiyor.
Evet.
Biz fırçalamadan uyumuyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Ne oluyor dişlerimizde?
Çürüyor.
Evet, gece uyurken özellikle artıyor değil mi mikroplar?
Evet.
Evet, dişlerimizi fırçalamayı ihmal etmiyoruz. Bakar mısınız malzemelere bak. Çok güzelmiş. Vallahi bayıldım. Maskeye kadar düşünmüşler.
Ay.
Sen gördün mü şu maskeleri?
Bebek deyi ne sonra gelecek.
Neyi?
Bebek deyi arkadaşlar sonra.
O sonra. Evet, daha biz böyle eklemeler yapacağız bu e, şeye.
Evet. Bu bu daha yeni geldi.
Sylvanian Family'ye.
Tuğçe bu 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 hemencik gelmiş ama.
Evet anneciğim, iki günde geldi işte.
Hemencik neden geliyor?
Hemencik geliyor. Kargo. Kargocu amcalar getiriyor.
Hemencik getiriyorlar.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet, bu güzel değil mi? Sonra aldıklarımızı da çekelim.
Kocası bu, kocası.
Arkadaşlar görsün.
Kocası, evet, kocası bu.
Evet, kocası.
Sonra küçük bebekleri de alacağız. Böyle set halinde satılıyor genelde. Bunların o kadar çok çeşitleri var ki. Biz bayıldık. Değil mi Defne? Çok güzel. Bir sürü var. Bizde evi de var. Bir sonraki videoda eviyle size çekelim. Evindeki eşyaları gösterelim, olur mu?
Hı hı.
Bence olur. Tamam, o zaman görüşürüz. Bugünlük bu kadar videomuz.
Evet.
Sonra oyunlar kurarız, oynarız. Videolarda buluşuruz.
Görüşürüz.